Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Dördüncü program. Konumuz dindarlık.
Dindarlık.
Evet Hakan Hocam.
Buyurun.
Şimdi dindarlık nedir diye aslında bir şey yapmak lazım.
Tanım lazım.
Şimdi yakın tarihimizin ürettiği alternatif dindarlık uzayında çok geniş <laughs> dindarlık tabirleri var ama eee, aslında çok basit bir şey yani. İnanan ve buna uygun hareket eden insana dindar diyoruz aslında. Yani nedir? İslam'ın şartı <laughs> beştir, imanın şartı altıdır, amente'nin şartları bellidir. Bunları yerine getirene dindar denir. Tabii ki eee, dindarlık Türkiye'de artık şey oldu. Din yorgunluğu falan da deniliyor artık biliyorsun. Yoğunluğu ve işte seviyesi, görünürlükleri falan tartışılıyor. Aslında bu görünürlük meselesini biraz konuşmak istiyorum açıkçası.
Tabii hocam.
Yine programdan önce hiç konuşmamışız gibi. Şimdi geçenlerde bir tartışma oldu. Ee, dindar görünmekten utanmak yahut dindar olduğunu saklamak zorunda hissetmek diye bir durum var.
Hı hı. Hı hı.
Var olduğu iddia edilen. Ben şahsen hiç öyle bir şey <laughs> hiç öyle bir sorun hissetmiyorum kendimde ama ha, tabii ki işte sen erkeksin falan diyeceklerdir muhtemelen. Bu mevzuyu da konuşalım inşallah. Peki hocam, dindarlığından utanıyor musun bir şey olarak, bir psikolog olarak ve kimliğini gizleme ihtiyacı hissedenlerle alakalı neler gözlemliyorsun?
Hocam elhamdülillah bir kere dindarlığım, Müslümanlığım ben izlemekte hiçbir zaman utanmıyorum.
Evet. Ben de açıkçası hiç, evet.
E, hatta bunu her ortamda çok rahatlıkla söylediğim zaman bile böyle hani nasıl yani e, kadar
Hı. Ben şunu yaşıyorum. Ya İskender, Galatasaray'da okumuşsun, işte üç dil biliyorsun, TÜBİTAK birinciliğin var. Senin gibi bir insan nasıl dindar olabilir? Cümlenin sonu var aslında, tamam mı? Ya sonunda işte İskender makul bir insan, İskender rasyonel bir insana falan bağlıyorlar ama e, tabii ki alternatif dindarlıklar evreninin gizli kapaklı köşeleri de var yani. Biz kamusallaşmamış olanları. Biz herhalde onların mensubuyuz. Buyurun hocam.
Eyvallah.
Buyurun.
Ya hocam buradaki en temel sıkıntı nacizane şöyle görüyorum.
Hı.
Ee, bu sosyal baskıyı ya da insanların bizi nasıl gördüğünü o kadar çok önemsiyoruz ki.
Ha, evet.
O görünürlük işi o yüzden çok problemli hale geliyor. Yani Allah'ın benim hakkımdaki e, sözleri, kaideleri, kurallarından ziyade e, el alem dediğim o putu benim hakkımdaki düşünceleri, sözleri, yargıları çok daha önemli hale geliyor.
Hı.
O ama burada bir de şöyle bir sıkıntı var. O görünürlüğü hep kadın üzerinden inşa etmek de çok ilginç.
Hı.
Yani sürekli bir Müslüman profili üzerinden hep kadınlar üzerinden bir oyun kurmak.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, işte dindar görünmekten imtina etmekle alakalı. Sosyal medyada e, tanıdığım ve bildiğim e, beş altı kişinin ve başkalarını duyuyorum bunları. E, böyle birbirlerini etkileyerek eş zamanlı olarak başörtüden çıkardıklarını gördüm. Ama kadınlar hakkında yeterince konuşuldu. Biraz da erkekleri konuşalım değil mi hocam?
Kesinlikle.
Evet. Şimdi buradan tabii ki ben işte vay işte bacılarımız şöyle yapıyor, Üsküdar'da kahve içiyorlar falan. Onlara girmeyeceğim. Yeterince girildiğini zannediyorum ve biraz da erkekleri e, yontmak <laughs> gerektiğini düşünüyorum. E, evet hocam, kadın erkek meselesi burada önemli. E, yani dindar görünmeme konforunu mu yaşıyor acaba erkekler?
Hocam şöyle düşünün. Çünkü sakal bırakan bir erkek artık dindar olmuyor. Çünkü sakal bırakıp bırakmaması çok net artık bir ayrım değil.
Ya bizim zamanımızda evet mesela ben o- işte on on beş diye sakallı diye bir sakallı diye böyle hatta yani.
Evet, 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 evet.
Bir tarafta kara çarşaf vardı, bir tarafta sakallı vardı. Sakalın normalleşmesiyle bir şey oldu. E, Erkeklerin dindarlığını işte e, gizleyebilme fırsatı doğdu.
Evet. Hatta erkekler bol e, giyinmek de artık normal.
O da geçti.
Hani şalvar giyiyor bayağı bayağı insanlar.
Evet, evet, evet.
E, haliyle de nasıl göstereceğiz biz onu bilemiyorum gerçekten. Yani
Bir de saklamak marifetmiş gibi bir ben şeyi biliyorum mesela ya kimse namaz kıldım anlamıyor yani.
tabii tabii.
İş yerinde aylardır gizlice namaz kılıyorum falan.
Kılıyorum.
Yani şey değil bu böyle işte hani kaba sofu işte kaba softa ham yobaz falan derler ya bu hani şey meyhaneye gidip tebliğ yapan abi kafası değil. Ama bir bunda da biraz sorun var.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani çok böyle çok hiç kimse gibi görünmek aslında bir sorun bence.
Tabii. Bir kere hani kim olduğumu tanınmam lazım, bilinmem lazım.
Evet.
Ya bu evet Müslüman.
Evet.
Ve ben ona göre daha davranayım diye bir diyebilmeleri ve diyebilmemiz lazım.
Hı hı.
Bunu onu söylememiz lazım yani.
Bir de oradaki şunu kaçırılıyor bence. İnsanlar nezdindeki saygınlığını kimliğinle birlikte inşa edebilmen lazım. Kimliğini saklayarak inşa edebildiğin bir saygınlıkla övünmek e, esasında ne kadar mantıklı?
Çok problemli yani.
Bence bence de çok problemli yani.
Yani orada şimdi şahsiyet gelişmiyor.
Evet.
Şahsiyet gelişmeyince karakter gelişmiyor.
Hı. Evet.
Nasıl olacak ki o?
Ama işte kimliğindeki özgüvenle de alakalı veya kimliğine dair bilginle de alakalı bir şey bence yani.
Bilmiyorum.
Ya ben mesela şunu yaşıyorum işte hani e, işte falancayla ortak bir iş yapacağız ama şöyle şöyle bir insan falan. Yani i- inanç veya başka bir alternatif bir şey yani. Ben diyorum benim için problem yok. Ben e, kendi kimliğimden <laughs> farkındayım ve onu değiştirecek bir şeyim yok. O da onun bileceği bir şey. Zaten bir iş yapacağız.
Hı.
Benim için sorun yok diyorum ama yani şey var. Bir de işte siyasi iklimin de etkisi var açıkçası.
Çok,
Yaftalanmaktan korkuyorlar.
çok korkuyorum.
Ee, ama o da yaftalayanın sorunu ya. Ben niye ilgileneyim ki onunla? Bir de şey mi yani? Ben şunu belki de şunu kaçırıyoruz. Sekülerlikle de alakası var. Bizim hayatımızda dindarlığımızda daha önemli bir şey var mı?
Hı. Çok güzel bir soru.
Evet. Bu soruyu sormak lazım bence. Ben şahsen onu diyorum. Yani e, dünyadaki herhangi bir yere gelmek için veya daha başarılı görünmek veya işte belli alanlara dahil olabilmek için Dindarlığı gizlemek değil, dindarlığımdan ödün vermem gerekiyorsa, evet,
Ben neyi tercih ediyorum? Hocam bunu belki şöyle diyebilirim. Mesela bizim bir sürü sıfatlarımız var.
evet,
Mesela ben anne babamın oğluyum.
evet, evet, hı hı,
Kardeşimin abisiyim. Eşimin kocasıyım. Oğlumun babasıyım. Bir sürü sıfatlarım var.
evet,
Bu sıfatlarımın hepsini kulluk sıfatım benim kapsamıyorsa, içine almıyorsa orada zaten o sekülerleşme belası oluyor.
hı hı,
Yani tıpkı birinin kocası, birinin işte oğlu, birinin babası oluyormuş gibi. Bir de dindarlığım ayrı bir kutu ve bu hayatımda yeri yok yoksa, bireyselsem, içinde bunu yaşıyorsam, e, hayatımın geneline bu sirayet etmiyorsa orada zaten onu saklamak çok kolay oluyor.
hı, evet,
Ama tamamına yayıldıysa artık ben Müslüman bir eş, Müslüman bir baba, Müslüman bir evlat, Müslüman bir abiysem orada benim tercihlerim değil de zaten bana Allah'ın buyurdukları, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in koyduğu kaideler aslında e, önemli hale geliyor.
hı.
Orayı bozdukları için sistem değişiyor.
O kaideleri bilmiyorsan, daha kötüsü o kaidelerle ilgilenmiyorsan.
E, hocam işte çünkü şey ya zor hocam orası diyorlar hep sürekli yani.
Evet, evet, evet.
Ama şunu bir türlü görmüyorlar. Yani kıytık bir kağıt parçası bir diploma alabilmek için yani küçümsediğimden söylemiyorum gerçekten.
Yok.
Hani yüksek lisansını bitirmiş olarak söylüyorum.
Ben doktora <laughs> zaten.
<laughs> Yani ama bunun için yıllarca emek veriyoruz. Bir sürü sınava giriyoruz. Bir sürü dirsek çürütüyoruz. Yani bu kolay bir şey değil.
Bir de bunları böyle birbirinin e, zıttı olarak düşünmek gerekiyor mu yani?
Evet, birleşik zaten hayatının içinde bir parça.
Evet.
Hani ben yolda da Müslümanım, okulda da Müslümanım, işte de Müslümanım. Bunu böyle rahatlıkla söylediğim zaman onun Müslüman olmayışı, yani benim öteki diye kabul ettiğim kişinin Müslüman olmayışı beni bağlamıyor ki.
Hı
Sadece tanı, tanınabilirlik yani bir, ben onu tanıyorum, o beni tanıyor. Ben onun kaidelerine göre yaşıyorum, o benim kaidelerime göre yaşıyor.
hı.
Ben ona zor, zorlamıyorum bir şey için, o da bana zorlamıyor başka bir şey için.
Hı.
Ama mesela çok basit konularda bile mesela bir Müslümanın tokalaşmaması karşı cinsle.
Ya şimdi bak, bak şimdi.
Bu bile o kadar ciddi sorun haline gelebiliyor ki.
Yana yan kara der <laughs> mesela kanayan yara yerine onu diyorum. Şimdi şöyle, e, mesela Batılılar bu konuda çok saygılıdırlar.
Evet.
Yani eğer sen şey yapıyorsan, hani inancınla alakalı yaşamanı istediğin veya yaşaman gereken bir şey varsa, şimdi Batılı övmüyorum kesinlikle, yanlış anlaşılır. Zaten yeterince <laughs> anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum ama yani inancınla alakalı.
<laughs>
Geçen oldu işte bak, Allah şimdi aklıma geldi. Kerem Aktürkoğlu Galatasaraylı futbolcu Portekiz'e transfer oluyor. Orkun Kökçü diye e, beraber futbolcular röportaj yapıyorlar. Kerem diyor ki, Orkun'la konuşuyorlar işte. Portekiz'de diyor helal et bulmakta zorlanıyoruz diyor. Ne yapacağız? Almanya'dan mı getireceğiz falan diyor. Türklerin yorumlarıyla Portekizlerin yorumlarını koymuşlar hocam.
Portekizler diyor ki inancı gereği bunu yapması gerekiyorsa kesinlikle böyle bir imkan sağlanmalı. Gerekiyorsa orada kasap açılmasına biz yardımcı olalım. Tabii ki inancını istediği gibi yaşayacak. Türklerin yorumları, bizi gittiniz Avrupalara rezil ettiniz. Et yemeseniz ölür müsünüz sanki? İşte zaten ehli kitabın bir de biliyor bak biliyor ehli kitabın kestiği et de yenir falan filan.
Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yani özgürlükçü olduğunu iddia eden o kadar çok zorba var ki. Ben gerçekten özgürlükçü olduğumu düşünüyorum. Ve çok çok basit bir şey söylüyorum. Senin inancın var mı? Var. Benim inancım var mı? Var. Birbirimizin alanlarına müdahale etmeden ikimiz de inancımızı insan gibi yaşayabiliriz.
Hocam o kişiler mesela bir Budist'e aynı şey diyorlar.
Yok canım.
Ne bileyim yani bir Hindu'ya bunu yapıyor, yapıyorlar.
Yok canım.
Bir guru bunu söylediği zaman e, tabii ki ne demek yani.
Tabii tabii.
İşte buradaki temel sorun o e, içte bir yara var. O yara hani biz, bizden de kaynaklı oluyor olabilir. Hani biz o dini yaşamamız gerektiği gibi yaşamadığımızda bir algı oluşuyor haliyle.
Hı hı.
Ondan da kaynaklı olabilir. Kendi travmalarından kaynaklı olabilir. Yani camide yaşadığı travmalar, ailede yaşadığı travmalar, dinle alakalı yaşadığı sorunlar.
Bak bunlara kesinlikle katılıyorum biliyor musun? Bak kesinlikle azade değilim yani. Evet böyle şeyler var. İşte Kur'an kursundayken dayak yemiş cam camiye küstüğünü zannet Allah'a küstüğünün <laughs> farkında değilsin işte yani.
Hı hı,
Böyle bir sorun var. İşte falanca imam bana böyle yaptı. Bir kadına aşık olduğunu düşün.
hı hı.
O kadın sana neler yaptı?
Evet.
Vazgeçtin mi?
Hayır.
Yok. Takıntı haline getirdin. yirmi sene aynı şeyi devam ettirdin. Başkasıyla evlendin, çocuğuna onun adını koydun falan. E yani.
İşte hocam şey, hani kılıf bulmak camiyi çalınca kılıf bulunuyor.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Hani kılıf, minareyi çalınca kılıf bulmak kolay.
Hı hı.
Ama işte burada şeyi net belirlemek lazım. Yani mesele e, onlar ve biz gibi ayrıldığı zaman problem çok ciddi büyüyor ama bunu buna resmen getiriyor. Yani ya adam Müslüman ya sana ne ya istediği eti istediği şekilde yesin ya.
Tabii. Ama bir şey diyeceğim. Biz bence Müslümanlar olarak, dindarlar olarak hatta biraz daha dar bir şey yapayım. Bu ayrımı ne kadar yapmak isterlerse istesinler, bizim zaten inancımız gereği böyle bir ayrım yapamayız biz ya.
Evet.
Biz insanlara insan olarak bakabiliriz yani.
Evet.
Hani herkes diyor yaratılanı severim yaratandan ötürü diye.
Evet.
Çünkü o senden çok daha e, makbul bir dindar olabilir ileride.
Tabii kesinlikle.
Meşhur hikaye hatırlıyorsun işte Müridane ile birlikte bağ bahçeye çıkmışlar.
Evet.
Irmağın kenarından zikir yapmaya gidiyorlar. Şey geçiyor. Eğlence vapuru, vapur değil de işte tekne geçiyor. Kadınlar, kızlar, erkekler eğleniyorlar falan filan. Tabii şeyler, müridanlar Allah, şurada Allah'ı zikretmeye geldik. Karşılaştığımız tabloya bak, melunlar falan, tamam mı? Ya bunlar çok önemli. Bunun üzerine kitap yazdım söylemiyor da bu detaylar çok önemli yani. Ondan sonra diyorlar ki şeyhlerine bir şey yap, dua et de bu durum düzelsin falan. Ne diyor? Allah'ım bu kullarını burada güldürdüğün gibi ahirette de güldür.
Ya.
Ya.
Sonra geliyor onlar mürid oluyorlar, Müslüman oluyorlar. Şimdi o yüzden bu toplumsal sınırların işte iyice kutup haline gelmesi, işte safların sıklaşması falan filan gibi teşebbüsler olsa da ben hep şunu diyorum. Yani biz bütün hayatı siyasi bir konumlanma üzerinden bakamayız.
Hı.
Kaldı ki siyasetçiler bunu iste, istiyorlar diye de biz bunu yapmamalıyız zaten. Biz hepimiz insanız. Komşularımız var, akrabalarımız var. Onların içinde değişik sorunlar var. Dindarlar için değişik sorunlar. Seküler için sorun yok. <laughs> Şu an neyse yani. Daha bugün neyse bir- böyle birkaç olay yaşadım da Eyüp Sultan'a gittik falan filan. Allah riyadan muhafaza etsin.
Ne oldu hocam?
<laughs> Yani işte başörtüler şöyle, sekülerler böyle. Ya böyle bir dünya yok ki.
Hı.
Yani şeyi de yani başörtülü dediğinde, Müslüman dediğinde, dindar dediğinde, hacı hoca hepsi binlerce farklı insan, hepsinin içinde farklı farklı şeyler var ama e, böyle hayat yaşanmaz zaten. İnsanları kodlayarak ha bak bu, bu, bu sek- bunu seküler, işte bunu dindar ama çok değil, işte bu dindar ama çünkü o ne oluyor? Alt kategoriler başlıyor bu sefer. Dindar ama şuralı, dindar ama şu cemaatten, şu cemaatin şuralılarından falan filan. Nereye gidecek? Toplumsal yaşamı nasıl inşa edeceğiz birlikte? Bir de bir arada yaşamayı nasıl öğreneceğiz?
İşte hocam zaten e- evlerin artık daha küçük yapılması, işte e, çalışma alanların daha böyle online sisteme geçiyor oluşu, insanların etkileşimi daha azalıyor oluşu.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar aslında böyle bir e, toplum mühendisliğinin ürünü gibi geliyor naçizane.
Doğrudan diyemeyiz ama olmadığını da söyleyemeyiz. Tabii ki. Böyle bir şey de var yani. E, Ama işte ay seninle konuşunca hocam bazen işim açılıyor ama yani işim çok daralıyor gerçekten ya. Biraz bize umut umut aşılar mısın yani?
Şöyle hocam, bir kere e, şimdi virüs ne kadar kuvvetli olursa olsun yapmamız gereken bir şey var.
Heh, evet. Evet.
Bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek.
Çok doğru.
Şimdi biz virüsü konuştuk da şimdi de bağışıklık sistemi nasıl kuvvetlendireceğiz ona bakalım.
Evet. Ah çok güzel. Evet ya biraz umut saçalım.
Şimdi Şimdi o bağışıklık sistemi kuvvetlendikçe zaten virüsle uğraşmayı kendiliğinden bırakacak.
Evet buyur.
Çünkü virüsle bağışıklık sistemi onu, onu halledecek.
Hı hı.
Bir şunu öğrenmemiz, şunu kabulü kabul etmemiz lazım. Karşımızdaki o öteki diye kabul ettiğimiz kişi dindar olsun olmasın, seküler olsun olmasın.
Hı hı.
Hep şunu söylemek lazım insan kendisine. Eğer benim gördüğümü görseydi, benim dinlediğimi dinleseydi, benim okuduğumu okusaydı, benden çok daha iyisi olur muydu?
Hı hı.
Kesinlikle olurdu. Bir kere bu zanda kalmak.
Olabilirdi bir kere yani.
Evet.
Olabilirdi. Evet, hep şey derler ya, kendinden küçüğü görürsen ne güzel hiç günahı yoktur diyeceksin.
İhtimaller dahilinde bu.
Büyüğü görürsen de ne güzel ne kadar çok ibadeti vardır diyeceksin.
İşte o bakış açısını buraya çevirirsek o zaman zaten anlaşmak daha kolay.
Hı hı.
O zaman etkileşimde bulunmak daha kolay. O yapmıyor. Tamam biz yapacağız. Mesela o selam vermiyor. Biz selam vermeye devam edeceğiz.
Tamam.
Günaydın demeye devam edeceğiz.
Tamam.
Ama ısrarla onu tarif et. Selamünaleyküm falan. Burada gitmeye gerek yok.
<laughs> Ya bir tanesi var işte. O diyorum kaba soft hamya bas kafası var ya. Şey e, işte Bin, binmiş bir yere günaydın demiş işte. Sabah sabah neden hava durumu veriyorsun zaten <laughs> demiş.
<laughs> Yani.
Yani gerek yok bunlara ya.
Evet, evet. Aynen.
İtici bir itici.
Evet, kesinlikle.
Yani kendince böyle şey zannediyor. E, aklı evvellik yaptığını, hazır cevaplık yaptığını falan.
Evet.
İticilik yani bu. Herkesin bir tarzı var ama bu bir tarz değil. <laughs> Yani onu söyleyeyim yani.
Değil. Ya hocam bir de e, biraz okuyan dindarların da böyle aralarında bir, bir laf sokmaya da meyil oluyor. İlginç bir meyil.
Şöyle, eee, Cenab-ı Hak kibiri taksim ederken onda dokuzunu bütün insanlara, onda birini alimlere taksim etmiş.
<laughs>
Alimler, pardon tam tersi.
Evet.
Evet.
O tabii.
Alimler onda biri için kavga etmişler. Onu da bize versin diye.
<laughs> Anladım kız.
Anlatabiliyor muyum?
Kısmı önemli.
Yani şey, e, bak yine <laughs> azdırıyorsun beni de.
<laughs> Estağfurullah.
Ya okumak evet güzel bir şey tabii ki. Okumuş olmak da güzel bir şey de herkes de anlatmak mecburiyetinde değil bir de böyle bir şey.
Tabii, tabii.
Yani hep şöyle mesela şey diyor. ba- Bana işte niyeyse böyle bir şey oldu. Akil insan <laughs> modası oldu.
<laughs>
Hani hocam şunun hakkında ne diyorsun falan diye. Şimdi soruyorlar işte. Yani e, yani ben böyle bir tamam işte insanları namaza başlatıyor diyor ve insanları din, dine ısındırıyor da hangi dine ısındırdığına dair bazı şüphelerim var açıkçası yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani derinlikli bir dindarlık dünyasından ziyade o sathi dindarlığın tahakkümü diyorum ben buna. Biraz anlaşılması zor bir kavram ama belki onun hakkında bir kitap yazarım ileride yani. Şimdi her bölgedeki veya her seviyedeki insanın dindarlık anlayışı aynı olmayabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Ama dar olan dindarlık anlayışı idealize edildikçe bizim dine bakış açımız da darlaştığı için ve daha makul, daha işte çok bakışlı bir dindarlık algısı marjinalize edildiği için biz şu anda günümüz insana dini nasıl anlatacağız konusunda sorun yaşıyoruz aslında. Din dilinin, dini kültürün yeniden inşa edilmesi, daha doğrusu tartışılması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani ben hep şunu söylüyorum, belki son olarak onunla da söyleyebiliriz. Yani bizim mirası aldığımız dini kültür şöyle bir şey. Evet, medrese var, işte ulema var, fıkıh var, hukuk var, evet. Ama mesela önemli camilerin kürsü vaizleri tasavvuf neşesinden gelen insanlar veya şeyhler. Çünkü incelikli bir dindarlık anlatıyorlar. Ve bu o zamanın marjinali değil. Mesnevi okumak marjinal bir şey değil yani. Yani bugün de marjinal kaldı.
Kesinlikle.
Ama bunu marjinalize ettikçe ve daha şehirli, daha makul, daha geniş açılı, daha müsamahalı bir dindarlık algısını marjinalize ettikçe bugün şunu görüyoruz. Yani Ayasofya'da bir e, vaaza gittiğinde imam sana ölüm var, ölüm var diye bağırmamalı.
Daha daha ince konulardan, daha makul konulardan. Çünkü ölüm var, herkes biliyor. Zaten iki sayfa okumaya kalkan bir insan aklına gelecek şey ölüm vardır muhtemelen yani.
Evet.
Yani bu kadar tahsile bunu o zaman da şey halkımız anlamıyor. Denedin mi anlatmayı? Çok basit bir şey sorayım. Anlatmayı denedin mi? Ya ben bunu çok görüyorum. Ramazan programlarında hep şey olur ya, geri dönüşleri de alabiliyoruz biz yani. Hani başka bir şey, Allah Allah hiç böyle bir şey duymamıştık diyor. Ama işte incelikli dindarlık marjinal konuma getirildiği için aslında böyle şeyler duymuyoruz. Tahammülümüz de azalıyor.
Bir de insan yani diğerine artık şey diyorlar ya, yani bu Ramazan'da hep aynı konular, din mi değişti? Hani hep aynı, hep bu soru geliyor, hep bu durum oluyor.
Evet, evet.
O incelikli konuya girmezsen böyle kalıyor zaten. Sürekli on yıldır aynı sorular. Bir şey değişmiyor.
Özünü anlayamıyorsun.
E, Çünkü evet yani o e, ufak böyle sorularda asıl muhabbeti ka- kaçırıyor.
Özünü kavrayamıyorsun. Yani çok basit mesela. Kalü beladan bahsediyoruz değil mi yani? Ben işte kitapta da onu anlatmaya çalıştım yani. Şöyle anlat, anlatsak aslında çok mevzu anlaşılıyor yani. Cenab-ı Hak bizi huzuruna topladı Elest bezminde. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Biz de evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin diye söz verdik, beyanda bulunduk. Aslında bizim dünyadaki bütün yolculuğumuz orada verdiğimiz kul olma sözünü tutma yolculuğu.
Kesinlikle.
Biz bunu unuttukça sekülerde <laughs> oluyoruz, marjinalde oluyoruz, her şeyde oluyoruz yani.
Evet.
Ama işte herhalde hep de aynı yere geliyoruz hocam. Farkında mısın? İşin özünde bir sorun var demek ki. Özle olan alakamızı kurmakta.
Tevhide gel, tevhide gel.
<laughs> Hocam aydın olmalısın. En azından aydın görünmelisin ya.
<laughs> Bir dahakine fular yap.
Lütfen ya. Neyse. <laughs>
Papyonla.
Hocam. <laughs> Papyon dedi ya. Benim papyonum yok. Bulmamız lazım.
Buluruz hocam, sıkıntı yok.
Ben kravat var ama takmıyorum. Neden takmadım da ilerleyen <laughs> programlarda anlatmaya çalışacağım.
Az sonra.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Yeni bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eyvallah.